Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda böyle bir bebek açacağım. Önceki videolarımda İran kedisi açmıştım. İkinci kargom da geldi. Üçüncü kargom da yarın gelecek. Şimdi bunu açmaya başlayalım. Sabırsızlıkla bunu açacağım. Çünkü çok heyecanlıydım. Şöyle açalım. Arkasından açacağım arkadaşlar ben. Şöyle. Bu neymiş? Burada herhalde broşür falan var. Bunları şöyle açalım. Ben de çok merak ediyorum. Kapağından geliyormuş. Kafasından. İlk başta hangisini açalım? En sona bunu bırakacağım. Çünkü burada eminim bebek var. Bebekler sürpriz oluyor en sona. O yüzden ilk başta bunu açacağım. Wow, bu tanıdık bir ayakkabı gibi. Acaba hangisi? Neyse en sonunda bakarız. Siyah da çorapları varmış. Bunu ilk defa görüyorum. Tek tanıdığım bir oyuncak değil. Acaba ne çıkacak, çok heyecanlıyız. Şunu açalım. Burada da elbisesi. <gasps> Ben bunu tanıyorum. Arkadaşlar ben bunu çok seviyordum. Evet, ben bunu görsellerinde görmüştüm almadan önce. İlk başta sonra da şu bebeği açalım. Bunu tanıyordum, hatırladım şimdi. Heyecanlıyım. Oha, bir sürü konfeti çıktı. Evet, işte tanıdığım bebek de burada. Zaten bunun çıkacağını tahmin etmiştim öncelerinde de. Şunları çıkaralım. Bayağı bir konfeti yapmışlar bunlar. Şimdi açalım. Acaba hangi yerinden açılıyor? Ben de hayatımda hiç bu oyuncağı almamıştım. Şunu açmayı deneyeceğim. Ah, açıldı. Şunu şöyle. Hatta ben aralar biraz zorlanacağım. Ay çok güzel. Çok yumuşak şuraları. <gasps> Çok yumuşak saçları. Her yeri çok yumuşak arkadaşlar. İlk defa görüyorum bu kadar yumuşak. Şunları da çıkaralım. Böyle de giyinince çok güzel olacaklar. Şunu da şöyle çıkaralım. İlk başta üstünü giydireceğim tabii ki de. Arkadaşlar bu arada siz de eğer bunu açtıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Şunun saçı biraz dalgalı. O yüzden biraz çekmek zorunda kaldım. Şöyle göstereyim. Şunun eli de kayıp duruyor ya. <laughs> Neyse elbisesini şöyle kalsın. Ben altını da önceden giydireyim. Şimdi elbisesini giydireceğim. Kolu biraz yamuk, zor giydiriyorum arkadaşlar. Bir saniye. Şunu şöyle yapalım.
Heh, oldu. Şunu da şöyle yapalım. Çok güzel oldu. Şunu şöyle. Bunu ben broşürden işaretleyip geleyim. Sonradan işaretlerim neyse. İlk başta şu çoraplarını giydirelim. Bir saniye. Şunu şöyle yap. Hı. Çorabı da çok küçükmüş. Ona olur mu tam bilmiyorum. Ama bence olur. Ayakları da çok küçük çünkü. Neyse ben onun çorabını giydirmiyorum. Sonra giydiririm. İlk başta ayakkabılarını giydirmek istiyorum. Çorabını sonradan giydiririm. Sonuçta şu an havalar çok sıcak. Öyle düşünelim. Bu da çok güzel. Ay inanmıyorum. Hep bu çıksın istedim. Ve gerçekten de çıktı. Şimdi bu broşürden bakalım. Ha, benim kastettiğim hemencecik çıkıverdi. Şuradaki benim kastettiğim. Videonun sonunda şu an yanımda pek kalem yok da videonun sonunda ben bunu işaretlerim. İsmini tam bilmiyorum. Bir okuyalım. Anne sen oku. İsmi neymiş? Diye.
Minna Madi.
Minna Madi. Çok güzel isim. Arkadaşlar neydi? İkinci kargom da birazdan gelecek. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu arada bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bebeğimle beraber size görüşürüz diyoruz. Görüşürüz.